Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça sıcak bir konu var. Türkiye'nin otomobil ithalatında adeta bir gecede değişen vergi kuralları.
Evet, oldukça ani bir değişiklik oldu gerçekten.
Elimizdeki çeşitli ekonomi ve haber kaynaklarından derlediğimiz bilgilerle bu düzenlemelerin perde arkasına bakacağız. Yani amacımız ne? Bu karmaşık vergi işlerinin sizin için ne anlama geldiğini, hangi arabaların cüzdanınızı nasıl etkileyeceğini ve piyasada nelerin değişebileceğini biraz daha netleştirmek.
Aynen öyle.
Belki şöyle bir başlık gözünüze çarpmıştır. A B D yapımı arabalar ucuzluyor, bazıları ise cep yakacak. İyi de neden? Tamam, hadi bunu bir açalım. Önce şeyi hatırlayalım değil mi? A B D menşeli bazı ürünlere yönelik özel bir ek vergi vardı zaten.
Evet evet, iki bin on sekizden beri vardı o. A B D menşeli belirli ürünlere hani bir misilleme olarak uygulanıyordu. yüzde altmışa varan oranlardaydı. İşte o özel vergi kalktı. Kalktı, bu da kağıt üzerinde özellikle Amerika'da üretilen işte Mercedes, B M W, Jeep, Ford, hatta Tesla gibi markaların bazı modelleri için ithalat maliyetini düşürüyor gibi görünüyor. Ama Ama bu vergiler tamamen sıfırlandı demek değil.
Ama?
Çünkü hemen ardından başka bir düzenleme geldi.
Anladım. Yani A B D'ye özel o yüksek vergi kalkıyor ama e, yerine daha genel bir şey mi geliyor? Bu biraz bir kapıyı kapatıp diğerini açmak gibi mi oldu şimdi?
Tam olarak öyle de denemez aslında. Çünkü yeni düzenlemenin kapsamı çok daha geniş. Şöyle ki, Avrupa Birliği ve Türkiye'nin Serbest Ticaret Anlaşması S T A imzaladığı yirmi dört ülke var. Hani Güney Kore, Birleşik Krallık falan dahil.
Evet.
İşte bu ülkeler dışında kalan tüm ülkelerden ithal edilecek binek otomobillere yeni standart bir ek mali yükümlülük getirildi. Ticaret Bakanlığı'nın dediğine göre amaç yerli sanayiyi korumak ve ithalat baskısını dengelemek.
Peki nedir bu yeni yükümlülük? Daha mı karmaşık eskisinden?
Aslında mekanizması biraz şey, e, ilginç. Mevcut yüzde onluk bir gümrük vergisi zaten var.
Tamam.
Buna ek olarak aracın türüne göre değişen bir ek vergi daha geliyor. Mesela benzinli ve normal hibritlere yüzde yirmi beş, şarj edilebilir hibritler P H E V ve tam elektrikli araçlara yüzde otuz gibi. Ama işin asıl püf noktası başka.
Nedir o?
Bu oranla hesaplanan vergi bir yanda duruyor, bir de araç başına dolar cinsinden belirlenmiş minimum bir tutar var. Elektrikli için sekiz bin beş yüz dolar, P H E V için yedi bin dolar, diğerleri için altı bin dolar gibi. Bu iki hesaptan hangisi daha yüksekse devlet onu alıyor.
Ha, o meşhur hangisi yüksekse kuralı yani.
Bu pratikte ne demek oluyor peki?
Bu şu demek, özellikle daha uygun fiyatlı ithal araçlarda vergi yükü oransal olarak çok daha fazla artacak. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim gümrük değeri yirmi bin dolar olan bir elektrikli araç. yüzde otuz ek vergi ne yapar? altı bin dolar.
Evet.
Ama minimum tutar neydi? sekiz bin beş yüz dolar.
Evet.
Dolayısıyla devlet sekiz bin beş yüz dolar alacak. Bu da o aracın vergisinin etkin oranını yüzde kırk iki nokta beşe fırlatıyor. Ama daha pahalı, mesela otuz beş bin dolarlık bir E V düşünelim. Orada yüzde otuz vergi on bin beş yüz dolar yapar. Bu da minimum sekiz bin beş yüz doları geçtiği için orada yüzde otuz oranı geçerli olur. Yani etkinin şiddeti aracın fiyatına göre fena halde değişiyor.
Vay, bu gerçekten çok kritik bir detaymış. Peki başa dönersek, A B D araçları şimdi gerçekten daha mı ucuz olacak bu durumda?
Şimdi eski yüzde altmışlık o cezalandırıcı vergiye göre evet, ciddi bir düşüş söz konusu. Orası net. Ama artık onlar da bu yeni standart tarifeye tabiler. Yani yüzde yirmi beş veya yüzde otuz ek vergi artı o minimum dolar kuralı var ya.
Evet, ona takılıyorlar.
Ona takılıyorlar. Yani tamamen vergisiz değiller kesinlikle. Hatta bazı kaynaklar mesela A B D üretilen Tesla Model S için ilginç bir hesap yapmış. yüzde altmış vergi kalkınca beş yüz bin T L üzerinde bir fiyat avantajı doğabilirmiş. Bu da onu neredeyse opsiyonlu bir TOGG T on F fiyatına yaklaştırabilir diyorlar.
Yarım milyon T L fark. Neredeyse TOGG fiyatına Tesla. Ama bir dakika, bu sadece A B D üretimi Tesla için geçerli o zaman.
Aynen öyle. Mesela Almanya'da üretilen Tesla Model Y var, o bu durumdan hiç etkilenmiyor. Ve daha da önemlisi, asıl bir engel daha var. Elektrikli araç ithalatı için hala geçerli olan o katı kurallar.
Ha, evet, o servis meselesi.
Aynen. yedi coğrafi bölgede en az yirmi yetkili servis açma zorunluluğu, Türkçe çağrı merkezi kurma şartı gibi şeyler. Bu şartlar vergi düşse bile A B D dışından, yani A B D'den veya Çin'den elektrikli araç getirmeyi pratikte çok ama çok zorlaştırıyor. Belki B Y D gibi özel yatırım teşviki alanlar bir istisna olabilir, onu göreceğiz.
Anlaşıldı. Yani vergi indirimi tek başına bir şey ifade etmiyor, o servis ağı şartı kilit rol oynuyor. Peki ya diğer büyük oyuncular? Çin ne durumda? Bir de tabii Japon markaları var, onlar çok yaygın.
Şimdi Çin'den gelen içten yanmalı ve hibrit araçlar için durum biraz daha farklı, hatta ilginç. Onlara daha önce yüzde elli altmış gibi daha yüksek özel ek vergiler uygulanıyordu bazı durumlarda. Yeni standart oranlar, yani yüzde yirmi beş artı minimum altı bin dolar aslında onlara uygulanan eski vergilere göre daha düşük kalabiliyor.
Bu da o araçlarda teorik bir fiyat indirimi potansiyeli bile yaratıyor. Ama dediğim gibi elektrikli araçları için servis şartı hala dev bir engel.
Tamam, Çin böyle. Peki ya Japonlar?
İşte asıl şok dalgası Japonya, Tayland, Güney Afrika gibi ülkeler için geliyor diyebiliriz. Neden? Çünkü bu ülkelerden gelen araçlara daha önce hiç ek gümrük vergisi uygulanmıyordu. Sıfırdı.
Ciddi misiniz? Sıfır ek vergi mi vardı?
Evet. Şimdi ise bu yeni standart tarifeler, yani o yüzde yirmi beş veya yüzde otuz artı minimum dolar kuralı var ya, onlar için de geçerli oldu.
Bu inanılmaz. Yani yıllardır bildiğimiz, yollarda gördüğümüz birçok popüler model birdenbire pahalılaşacak mı demek bu?
Maalesef öyle görünüyor. Kaynaklar bunu tam da Japonlara büyük şok olarak nitelendiriyor zaten. Özellikle Japonya ve Tayland'da üretilen Honda'nın neredeyse tüm modelleri, düşünün Civic, Jazz, C R V, H R V,
Evet, hepsi çok satıyor.
Toyota'nın çok popüler bazı modelleri, Corolla Cross, RAV dört, Prado gibi, Lexus'un tamamı, Nissan X-Trails, Subaru, bu markaların fiyatlarının ciddi şekilde artması bekleniyor. Bu gerçekten piyasayı sarsacak bir gelişme olabilir.
Gerçekten sarsıcı. Sektör nasıl karşıladı peki bu ani değişikliği? Bir tepki var mı?
Olmaz mı? Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği O D M D Başkanı'nın açıklamaları var. Diyor ki bu tür ani kararlar öngörülebilirliği tamamen ortadan kaldırıyor. Verilen altmış günlük süre, hani sipariş, üretim, lojistik planları var. Bunları ayarlamak için çok yetersiz, en az üç ay gerekirdi diyor. Ve sektörün daha adil, öngörülebilir bir vergi sistemi beklediğini vurgulamış.
Anlıyorum. Zamanlama da ilginç tabii.
Evet, bazı kaynaklar kararların Cumhurbaşkanı'nın A B D ziyareti öncesine denk gelmesinin altını çiziyor. Hani bu zamanlamanın bir tesadüf olmayabileceği konuşuluyor.
Peki, o zaman şöyle bir özetleyelim. İthal otomobilde kartlar yeniden kırıldı diyebiliriz. A B D'ye özel o yüksek ceza vergisi kalktı ama yerine A B ve SATA ülkeleri dışındaki tüm ülkelere aracın fiyatına göre etkisi değişen standart bir ek vergi sistemi geldi.
Aynen.
Bu durum A B D ve belki bazı Çin menşeli araçlarda maliyeti düşürme potansiyeli taşırken özellikle Japonya, Tayland gibi ülkelerden gelen ve daha önce ek vergisi olmayan popüler modelleri ciddi şekilde pahalılaştırıyor.
Evet, tablo bu. Ve tabii elektrikli araçlar için vergi oranları kadar o bahsettiğimiz servis ağı şartı da ithalatı belirleyen kilit faktör olmayı sürdürüyor.
Bir de uygulama tarihi var.
Tabii onu da unutmayalım. Bu yeni kurallar resmi gazetede yayımlandıktan altmış gün sonra yürürlüğe girecek. Yani piyasadaki net etkileri, hani fiyat listelerine yansımalarını görmek için biraz daha beklememiz gerekecek. Bu arada ikinci el piyasası ne olacak? O da ayrı bir merak konusu tabii.
İthal sıfırlar pahalanınca ikinci ele talep artıp fiyatları yukarı çeker mi acaba? Göreceğiz.
Peki, son bir düşünceyle bitirelim o zaman. Bu düzenlemelerin resmi amacı yerli üretimi korumak olarak açıklandı. Ama diğer yandan mesela yerli üretici TOGG ile ithal rakibi Tesla arasındaki fiyat makasını en azından bazı modeller için beklenmedik şekilde daraltma potansiyeli taşıyor. Sizce bu durum uzun vadede yerli üretici için nasıl bir rekabet ortamı yaratır? Gerçekten bir koruma mı sağlar yoksa belki de artan bir baskı mı oluşturur? İşte bu üzerine epey düşünülecek bir soru. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.